Şırnak Uludere'de PKK'nın döşediği mayının infilak etmesi sonucu bir uzman çavuş şehit oldu. Acı haber akşam saatlerinde geldi. Uludere'de 28 Aralık 2011 gecesi düzenlenen hava operasyonunda 34 kişinin ölümünün ardından bölgede geçen Aralık ayında güvenlik yolu inşasına başlandı. Güvenlik yolunda devriye görevini yürüten askerlerden uzman çavuş Musa Somay, daha önceden PKK tarafından araziye döşenen mayına bastı. Mayının infilak etmesi üzerine ağır yaralanan Somay, helikopterle kaldırıldığı Şırnak Askeri Hastanesi'nde yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Somay'ın şehadet haberi akşam saatlerinde memleketi Hatay'ın Erzin ilçesine ulaştı. Yeşiltepe köyünde oturan şehidin ailesi telefonla öğrendikleri acı haberle adeta yıkıldı.
Allah'ım gel sana verdim. Allah'ım ben Allah'ım.
Bir ay önce erkek bebeği dünyaya gelen 28 yaşındaki uzman çavuş 15 gün önce izne ayrılmış ve Erzin'deki ailesinin yanına gitmişti. Baba Ramazan Somay da oğluyla yaptığı son konuşmayı anlattı.
Şehit olmadan önce falan hiç görüştünüz mü?
Öyle telefonla görüşüyoruz da.
Ha, telefonla.
Ha.
Ne söyledi herhangi bir...
Yok yani hiç öyle bir şey yok.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Ha.
O tür şeyler.
Daha evvel bugün yine konuştuk. İki tane çocuğu var.
Ne çocuğu var.
Şehidin cenazesi Cuma günü Yeşiltepe köyünde toprağa verilecek.
Onları gördükçe ciğerlerim parçalanıyordu Allah'ım. Allah'ım. Tabutlara sarılıyorlardı Allah'ım.